O zaman ben de bu anı ölümsüz kılmak istiyorum. Canan, bir tanecik sevgilim. Benimle...
Ben evlenmek istemiyorum.
Düğüne 3 gün kalmış. Şimdi söylenecek laf mı bu?
Çık hayatımdan artık. Senin gibi abim yok benim.
Kredi borcumu ödeyemezsem hapse girecekmiş.
Bir şartım var. Hem kardeşinden hem eski nişanlından özür dileyip helallik alacaksın. Özrünü dile, borcunu ödeyeyim.
Erkin?
Damat. Ta kendisi.
Ben benim başkasıyla evlendiğini görmeye dayanamam.
Ne yap ne et aşkına sahip çık.
Seni at gibi seviyorum.
Ne atı be, sen beni bir kelebek kadar sevmedin, kelebek.
Bu ne peki?
Bizim şarkımız.
Hangi şarkı ya bu?
Bu kız beni sever, bu kız beni öldürür, bu kız bana güzel.
Özür
Çekirdeksiz bir tane temiz.
Özür dilerim.